Yüzyılı aşkın bir süredir Türk ve Yunan kelimelerinin ardından gelen üçüncü kelime daima adalar olmuştur. Uğruna savaşlar yapılan, her ikili anlaşmada gündeme gelen ve sürekli krize neden olan adalar konusunu tarihi süreçleriyle birlikte bu videomuzda inceleyeceğiz. Olayları anlamak için zamanı biraz geriye akıtalım. Yıl bin sekiz yüz altmış yedi. İlk defa bir Osmanlı padişahı Batı Avrupa gezisine gidiyor. Bu padişahın adı Sultan Abdülaziz'dir. Sultan Abdülaziz bu ziyaretinde gördüğü gemilerden çok etkilenip payitahta döndüğünde donanmaya gemiler alınması için emirler veriyor. Bu gemiler plan dahilinde alınan gemiler değildir. Alınmış olmak için alınan gemilerdir. Buna rağmen yüz parçayı aşan bir donanma meydana geliyor. Bu donanma dönem şartları içinde en güçlü üçüncü donanma seviyesindedir. Fakat gelişen gemi teknolojisinin yıllar ilerledikçe bu sıralamayı düşürdüğünü de söyleyelim. Var olan donanmayla dünya savaşı olmaması durumunda var olan sınırlarımızı rahatlıkla koruyabilirdik. Fakat Osmanlı Padişahı Sultan Abdülaziz'in ölümü ve yerine geçen ikinci. Abdülhamit'le birlikte bu donanma adeta yok oldu. Çünkü Sultan ikinci. Abdülhamid, Abdülaziz'in ölümünü donanmaya bağlamaktaydı. Bu yüzden donanmayı Haliç'e bağladı. Donanmanın yok olma süreci de böyle başladı. Osmanlı donanması geriye giderken Yunanistan birbiri ardına gemiler almaktaydı. Bu Sultan Abdülhamit'i oldukça endişelendirdi. Bu sebeple iki adet denizaltı aldı. Fakat bu denizaltılar da deneme sürecinin ardından Haliç'e kapatıldı. İkinci Abdülhamit'in Bahriye Nazırı Hasan Rami Paşa donanmanın durumunu şöyle aktarıyor. Bahriye'nin maaşları verilmiyor, eğitim yaptırılmıyor, kahvelerde oturuyorlar. Ne zaman bir çalışma yapsak saraya haber gidiyor, gemiler çıkmayacak deniliyor. Çürüyen gemilerin içinde yonca yetiştiriliyor, güvertelerde tavuk besleniyor. bin sekiz yüz doksan yedi Türk-Yunan Savaşı çıktığında onlarca yıl sonra denize açılan Osmanlı donanması maalesef rezil rüsva olmuştu. Bakımsız gemiler, eğitimsiz askerler denize açılır açılmaz yolunu kaybetmişti. Mesudiye zırhlısının sekiz motorundan üçü patlamıştı. Hamidiye zırhlısı su almıştı. Deneme olarak top atışı yapan gemiler bir bir dökülüyordu. Koca donanma bırakın savaşmayı Marmara Denizi'nden Çanakkale'ye geçememişti. yirmi beş otuz yıllık esaretin sonucu işte buydu. Donanmanın yok olması. Bu gelişmeler yaşanırken Rum nüfusu yavaş yavaş adalara yerleşmeye başlıyordu. Meşrutiyetin ilanından sonra gemilerin bakımı yapılması için yabancı bir amiral getirildi. Yabancı amiral gemiler hakkında şöyle bir rapor yazmıştı.
Donanma irili ufaklı on beş gemiden kurulmuştur. Bu gemiler bir hurda yığınından başka bir şey değildir. Süratli bir zırhlı geminin ateşi karşısında bunların yarım saat içinde yok olması mümkündür. Donanma bu haldeyken Yunanistan Balkan Savaşlarına dek birçok adayı işgal etmişti. bin dokuz yüz on bir yılında İtalyanlar Trablusgarp'a çıkmıştı. Ama hiç hesaba katmadıkları bir direnişle karşılaştılar. Enver ve Mustafa Kemal Bey'in içinde bulunduğu ve çok önemli görevler üstlendiği Osmanlı askerleri İtalyanlara aman vermiyordu. Bunun üzerine İtalyanlar on iki adaya saldırdı. Tabii ki Osmanlı'da bu saldırıya karşı koyacak donanma yoktu. Peşinden Balkan devletleri de saldırıya geçince Osmanlı Devleti Libya'dan askerlerini çekti, Balkanlara yürüdü. İşgal edilen on iki adayı ise savaş sonrası almak şartıyla İtalya'ya emanet etti. Çünkü İtalya'ya emanet etmeseydi buraları savunacak bir donanması yoktu ve diğer adaları aldığı gibi Yunanlıların burayı alma ihtimali vardı. on iki adanın teslim tarihi bin dokuz yüz on ikidir. Anlaşmanın adı Uşi Anlaşması'dır. Yani on iki ada Lozan'da değil bin dokuz yüz on ikide Uşi'de fiilen elden çıkmıştır. Birinci Balkan Savaşları'nda da büyük bir yenilgi alan Osmanlı, Enver ve Mustafa Kemal Paşa gibi komutanların gayretleriyle Edirne ve çevresini kurtulabilmişse de ötesine gidememiştir. bin dokuz yüz on üçte yapılan Londra Antlaşması'yla Girit Adası Yunanistan'a verilmiştir. Diğer adalar belirsiz duruma düşmüştür. Kararı başka bir toplantıda büyük devletler verecektir. bin dokuz yüz on dörtte karar günü gelmiştir. on iki ada İtalya'ya, Gökçeada, Bozcaada ve Meis Adası hariç geri kalan tüm adalar da Yunanistan'a verilmiştir. Sonrasında herkesin malumu Birinci Dünya Savaşı patlak vermiştir. İttihatçılar artık ülkenin tek hakimi konumundadır. İlk defa büyük bir savaşa gireceklerdir. Enver Paşa orduda büyük değişiklikler yapmış, Balkan Savaşları'nda Osmanlı ordusunun sarsılan itibarını düzeltmek için gayret harcamıştır. Çanakkale savunması başarılı bir şekilde yapılmış, Osmanlı hükümeti ve Alman İmparatorluğu moral bulmuştur. Fakat diğer cepheler bir bir düşmüştür. Özellikle güneyden gelen Arap isyanları Osmanlı'nın belini bükmüştür. Nihayetinde bin dokuz yüz on sekiz yılına geldiğimizde Osmanlı Devleti mağlup olarak savaştan ayrılmıştır. Şimdi Osmanlı'yı yeni bir anlaşma bekliyordur. Bu anlaşmanın adı Sevr Barış Antlaşması'dır. beş yıl önce yapılan anlaşmada Osmanlı'ya bırakılan Gökçeada ve Bozcaadalar da dahil hepsi Yunanistan'a verilecekti. Balkan Savaşları'ndan sonra adaları ele geçiren Yunanistan zaten geçen sekiz yıl içinde adayı Rum nüfusuyla doldurmuş, hatta valiler bile atamıştı.
Hiçbir adada Müslüman Türk nüfusunun üstünlüğü yoktu. Sevr Barış Antlaşması'na itiraz eden İttihat ve Terakki'nin ikinci kademe kadrosu Mustafa Kemal Paşa önderliğinde bir Kurtuluş Savaşı mücadelesi verdi. üç yıl süren bu mücadele sonunda Ankara'ya kadar gelen İngiliz destekli Yunan ordusu bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'den denize döküldü. İtalyanlar ve Fransızlarla zaten çok önceden anlaşmalar yapılmış, yurttan kovulmuşlardı. Zafer Türklerin olmuştu. Şimdi yeni bir anlaşma zamanıydı. Osmanlı Lozan'a gittiğinde Sevr Barış Antlaşması'nı referans alırsak elimizde sıfır ada vardı. bin dokuz yüz on dört yılındaki anlaşmayı ele alırsak sadece Gökçeada, Bozcaada ve Meis Adası vardı. on iki ada zaten bin dokuz yüz on ikiden itibaren İtalyanlardaydı. İsmet Paşa Lozan'a gittiğinde kendisine verilen emir, müzakereler sırasında politika belirlenerek Çanakkale'ye yakın adalar istenecek, güçlük çıkarılırsa Ankara'dan talimat beklenecekti. İsmet Paşa kendisine verilen talimat gereği öncelikle Çanakkale Boğazı'nın girişindeki Türkiye'ye yakın adaları istedi. Diğer adalarınsa askerlerden arındırılmasını talep etti. Bu adalar Gökçeada, Bozcaada, Semandirek, Limni, Midilli, Sakız, Sisam ve Nikerya adasıydı. Yunan heyeti adaların hepsinde Rum nüfus var diyerek duruma karşı çıktı. Tabi diğer devletlerde. Yunan heyeti haklıydı. Adalar geçen on yıl içinde Rumlaşmıştı. Yoğun süren pazarlıklar sonucu Türkiye'ye bölgede Rum nüfus fazla olmasına rağmen Bozcaada, Gökçeada, Tavşan Adaları ve Anadolu sahiline üç mil uzaklıkta bulunan ada ve adacıklar verildi. Ek olarak Yunanistan'a bırakılan adalar silahsızlandırılacaktı. Türkiye tehdit oluşturmayacaktı. Lozan'a giderken sıfır adayla masaya oturan Türkiye bu adaları kazandı. Lozan'da en çok tartışmanın yaşandığı bir ada da Meis Adası'ydı. Meis Adası çok uğraşılmasına rağmen alınamadı. İsmet Paşa Meis'le ilgili şöyle dedi. Sırf dünya barışı için çok ağır fedakarlığa razı olduk. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Meis Adası İtalya ve Türkiye arasında bir soruna dönüşmüş, Türkiye ilerleyen yıllarda Meis'e yakın adacıkları kendi sınırlarına katmıştı. Meis ve on iki adanın sahibi olan İtalya, İkinci Dünya Savaşı sırasında işgale uğramıştı. Türkiye'yi yanlarına çekmeye çalışan devletler bu adaları Türkiye'ye verip savaşta bizimle olun diyordu. İsmet Paşa bu şartlarda savaşa girmeyi reddetti. Yeni kurulan bir devlet savaşa girerse hem insan gücünü hem de yeni yeni toparlanan ekonomik gücünü yitirebilirdi.
Milyonlarca kişinin öldüğü savaşı Türkiye kayıpsız atlatmıştı. Neticede İkinci Dünya Savaşı sonrası İtalya yenilen tarafta olduğu için bir anlaşma yapılmış ve İtalya'nın elinde olan on iki ada bin dokuz yüz kırk yedi yılında Yunanistan'a verilmişti. Türkiye, Anadolu'ya yakın olan adaların silahsızlandırılmış olmasından dolayı kendini güven içinde hissediyordu. Fakat ilerleyen yıllarda Yunan devletinin işgalci tutumu ve adaları silahlandırma girişimi iki ülkeyi yer yer savaşın eşiğine getirmişti. Günümüz şartlarına bakacak olursak Türkiye'nin donanma gücü Yunanistan'dan kat ve kat daha iyidir. Yunanistan arkasındaki devletlere güvenip adaları silahlandırmaya devam etmektedir. Özellikle son on yılda birçok adaya asker çıkarmış ve devlet başkanı düzeyinde açılışlar gerçekleştirmiştir. Bunlardan bazıları Türkiye'nin sınırlarında gerçekleştirilmiştir. Umarım artık Mavi Vatan ve işgal edilen adalar konusundaki kararlılığımız sonsuza dek devam eder. Artık dişimizi gösterip adalar konusunda tehdide bir son verebiliriz. Son olarak çeşitli hatıratlarda Atatürk'ün adaları geri alacağım söylemleri geçmektedir. Fakat bu durum hakkında yazılı bir kaynak yoktur. Bencelerle tarih konuşulmaz ama benim görüşümce İkinci Dünya Savaşı sonrası İtalya'nın terk ettiği on iki adayı Mustafa Kemal Atatürk Yunanistan'a bırakmazdı. Hatay'ı yıllar sonra ana yurda katan, Montreux ile Boğazları savaşlardan uzak tutan, Musul ve Kerkük hakkında İsmet Paşa'ya vasiyeti olan Atatürk'ün adalar konusunda da Türkiye lehine karar alınması için çabalayacağı aşikardı. Bu videoluk bu kadar. Kanalıma abone olursanız bana güç verirsiniz. Kalın sağlıcakla.